Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dünkü ankete bir bakalım. Ankette Safir dizisinin önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden başlayacak olursak bambaşka bir reytingleri görüldüğü gibi üç otuz dokuz total, iki altmış yedi A B, üç on dokuz reyting ise A B C birde elde etmiş. Reytinglerinde artış olsa da çok da yüksek oranlar görmüyoruz. Dizi açısından bir nefes alma oranı olmuş olabilir çünkü haftalardır bir düşüş içerisindeydi. Yine de çok yüksek oranlar değil, bakalım haftaya nasıl oranlar göreceğiz. Alparslan Büyük Selçuklu reytinglerde görüldüğü gibi dizi dört sıfır dört total, dört altmış altı A B, beş sıfır yedi reyting ise A B C birde elde etmiş. Dizi zaten haftaya final bölümüyle ekrana gelecek. Ardından ise devam niteliğinde Selahattin Eyyubi başlayacak. Bakalım final reytingleri nasıl olacak. Safir reytinglerde görüldüğü gibi dizi dört yirmi dört total, iki kırk bir A B, üç kırk bir reyting ise A B C birde elde etmiş. Dizinin tüm gruplarda düşüşler yaşadığını görüyoruz. Dizi açısından alıştığımız oranlar dört bandını geçmiş. Bu düşüş bakalım devam edecek mi? Şu anda fena oranlar elde etmiyor ama düşüşlere engel olması lazım. Ömer dizisi ise alıştığımız gibi tüm gruplarda ikinci sırada yer alıyor. Totalde beş kırk dört A B'de altı sıfır bir A B C birde ise beş doksan bir oran elde etmiş. Reytinglerini genel olarak koruduğunu da söyleyebiliriz. Dizi açısından gayet iyi oranlar geldiğini görüyoruz. Ömer açısından kötü başlayan sezon iyi şekilde devam ediyor. MasterChef reytinglerde görüldüğü gibi program totalde dördüncü, üçüncü sırada yer alırken diğer gruplarda zirvede yer alıyor. Total grubunda ise zirvede yer alan Müge Anlı oldu beş kırk yedi reytingle. Programlar açısından iyi bir gün olduğunu söyleyebiliriz. Esaret ise haftayı bir yetmiş bir ile açtı. Geçtiğimiz hafta genel olarak bir yetmiş bir seksen bandında oranlar görmüştük. Dizi açısından bu bantlara sabitlendiğini söyleyebiliriz. Belki de bu hafta iki band oran görebiliriz gibi diziden. Kan Çiçekleri reytinglerde görüldüğü gibi dizi yine bir bandına yakın oranlar elde etmiş. Haftayı sıfır seksen beş ile açmış. Geçtiğimiz hafta sıfır seksen sıfır doksan bantları arasında gidip gelmişti. Dizi açısından şu aşamada iyi oranlar. Bakalım hafta nasıl devam edecek. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.